Hepinize yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim. Ve bugün bir değişiklik olsun dedim ve Tokilere doğru atlayışımı gerçekleştirdim. Bakalım Tokilerde başımıza neler gelecek bilmiyorum ama ilk defa Toki'ye atlıyorum, onu size söyleyeyim. Burada silah yok. Ya da ben körüm, neyse. Tabanca, Mesut komiser. Kanka hadi. Bak yapabilirsin bunu, bir tane silah verebilirsin bana. Ya bir tanecik silah. Ne kadar zor olabilir ki? Bir tane silah. DBS. Ya DBS ne oğlum ya? Kanka sen şaka yapıyorsun değil mi? Ya dayı bu ne ya? Emre bir tane adam akıllı silah ver. Vallahi benim hiçbir suçum yok, oyun bana silah vermedi. Ben de mecburen hayat şartları gereği bunlarla <laughs> oynuyorum. Aga ben ne yapayım ya? Silah vermedi chatta. Var da ben mi görmedim bilmiyorum da neyse. Harbi Toki'de silah yok vay anasını. Millet buralara atlıyor, her şeyi buluyor. Bana da bir tane silah vermiyor. Damsın var. Hala silah bulamam dışında bir sıkıntı yok bu arada. Damsın'da DBS'im var. Ne şöyle bir M4 falan verecektin abicim. Hay pompalına 4x'ine. Ha var onlar bende, bir silah ver <laughs> uzak fight için. Oğlum harbi silah vermiyorum baksana. Bak kılıç verdi, onu verdi, bunu verdi. Bu arada efendim sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bak iki tane bot killim kaçtı. Buraya atlamamın sebebi şeydi, hani oradan da birkaç bot vururuz kafasıyla atladım. Elimdekilere bak. Silah yok. Harbi yok. Vallahi. Botlarım gitti. Burada var mı? Bara var, bara. Ay pompalına. Az mini. Ver lan miniyi ver. En azından 4x'i var. Tamam güzel. Mini de olur hocam. Susturucusu da var, milleti korkuturuz. Bu arada efendim bir like'ınızı alırım. Teşekkürler. Puanımı soranlar için de 6740 puandayım. Bu maçı eğer şöyle güzel tatlı bir win alırsak çok tatlı şeyler olur. Yani çok tatlı şeylerden kastım 6750 puana ulaşmış olacağız. Eskisi gibi hızlı rank kasmıyorum. Bunun sebebi ben de bilmiyorum. Oyuna pek giresim gelmiyor agalar ya.
Güzel. Bunun sebebi şey de olabilir. Sezon başı full oyun oynadım ya, bir de 5 tane farklı hesap kastık, rankını Fatih yaptık falan filan derken büyük ihtimalle artık bünyem dedi ki Ferdi yeter, sıkıldım. Oğlum ben sıkıldım dedi. Bünyem bana bunu dedi yani. O kadar aralıksız oynayınca ben de arkada Valorant oynuyorum yani. Şu an tabi Valorant oynamıyorum da kafa dağıtıyorum, başka oyunlar oynuyorum birazcık. Ama bugün bir en azından bir 100 puan kasmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla kasabilirsek tatlı olur. Şimdi ne yapalım, ne edelim, ne örelim. Ama ciddiyim bak, ilk hafta full focus oyundayım aga. Kendi hesabımdan çıkıyorum, diğer hesabı kasıyorum. Ondan çıkıyorum, ona geçiyorum. Ondan çıkıyorum, ona geçiyorum derken ilk hafta çok oyun oynadım. Yani baya baya oyun oynadım. Artık sıkıldım bir tık. O yüzden sıralamayı saldım hafif. Ama tekrardan kasıyorum şu an. Yani başladım. O konuda sıkıntınız olmasın. Kasacak dediysek kasarız kral. Şimdi millet nerede? Bot killerim de gitti zaten. Birkaç tane bot alacaktık. Onları da yediler. Bak bak tipe bak. Susturucu M16 kardeş. Kardeş. Burayı da hiç sevmem. Şöyle sandıkları baş. İçinden bana bir M4 verir misin kardeş? Çok tatlı olur bu arada. Verirsen. Adamsın. Sen var ya sen adamsın oğlum. Sana beton yetmez diyorum, anlamıyorsun. Gene tutamam yok. Dünkü videodaki gibi baştan sona full gene tutamaksız sprey atmak istemiyorum ya. Bana bir açılıverin abi. Hayır, sprey atmıyor. Atıyorum da şimdi yani tutamaklı spreyle tutamaksız sprey bir olmaz ki kardeş. Ben niye bu kadar çok kardeş demeye başladım lan? Bir kanka diyorum, bir kardeş diyorum. Ben kendimi çözemiyorum hocam. Şimdi 3 kill aldık. Daha fazla burada yapılabilecek bir şey yok gibi duruyor. Yavaştan bir araba alıp kaçabiliriz. Araba alıp kaçarsak ne yaparız? Drop'a gideriz. 3 set alırız. O çatta vurduğum adamın loot'u var da. Ona nasıl çıkacağız ki? Kaç lira para var bende? 10 lira. Niye bu kadar çok? Hop. Anda birini gördüm. Birini gördüm. Na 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 na. Na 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 na. Aa, MG3.
MG3 artı şey yapmadım mı? Yok ya, gerek var mı? Ya adamın yeleği kalmadı herhalde. Bir DBS koyduk. Tamam hadi gidelim. Verdik kaçar, bye bye. Aga böyle doğma kartım oldu mu kill alma odaklı oynuyorum da işte bu kartı her zaman bulamıyorum. Mesela şey diyorum. Gideyim araba alayım Ferdi, tamam mı, bak araba alayım. Ha. Bu arada Prison'dakiler öldü, geçmiş olsun. Araba alayım diyorum. Araba alma yerine adamlar atlıyor. Orada fight'ı atıyoruz, tamam mı? Bir ben alıyorum, iki ben alıyorum. Üçüncü kez oraya atladım diyelim. Abi bu sefer o aldı mı ne oluyor? Beni Prison'a gönderiyor. Prison'dan kaçamazsan ne oluyor? Bak eksi 60. Niye Ferdi o kadar yüksek? Sıralamada kanka. Bir zahmet o kadar yüksek versin de. Gerek yok. Ben şimdi ne yapayım? Bize araba da lazım, tutamak da lazım. Ben bir gideyim şu cebimdeki 2-3 kuruş parayla bir kendime tutamak alayım da ondan sonra kartımızın süreyi uzatalım. Ondan sonra oynarız. Burada scooter var. Aa sağdaki yer şey, dur bir araba alayım. Açılmamış. Ya bir de şey oluyor. Video çekerken deniyorum abi. İlk iki maçta çıkaramazsam sonraki iki maçta da çıkaramıyorum. Artık 5. 6. maçta rank videosu çıkarıyorum. Bunun sebebi de şey, hani modda 0 killi ölüyorum, 1 killi ölüyorum. Mantıken mental olarak bir düşüş yaşıyor, tamam mı adam? Hani uğraşıyorsun, 0 kill ölüyorsun, sonra şey diyorum artık yani bir yerden sonra, ya gene 0 kill öldüm, bu maçtan da video çıkmaz diyorum. Öyle yani. Dün mesela 5. video çıktı, nasıl oldu bilmiyorum. <laughs> Çünkü video izleyenler biliyor. Yani modda böyle kill almadan ölünce abi otomatik ben diyorum ki yok ya bu maçtan da bir şey olmaz diyorum. Çünkü 0 kill ile uğraşacağım, loot yapacağım falan da filan da derken şey oluyor. Hani yayın dışı rank kasarken hiç o kadar umursamıyorum. Kill var yok. Nasıl olsa artı alsak yeter maçındayım ama video çıkartırken size benim o maçı winlemem lazım ya da çok kill almam lazım. İkisinden biri lazım aga. Bu ne oğlum, her şey var bende. Şöyle bakıyorum. Flash'ı atayım, bunu atayım, bunu atayım. Uzatılmışı şundan alak. Okey yani. Daha fazla bir şeye ihtiyacım var mı? Kitim 2'ymiş. Hadi kiti de 3 yapak da gidelim. Gidek gidek gel gidek, alana doğru gel gidek. Modun yanından bir geçelim, kartımızı uzatalım. Yine alabileceğim killer olursa birkaç kill almak isterim. Böyle modda parayı toplayan birini yanlışlıkla vursak da bir 100 lira elde edip tank çağırsak ne güzel olur değil mi? Bence de çok güzel olur da. Hayal. Yani o iş olmuyor kral öyle. Ya kaçtı ya. Ne güzel girecektim ben ona ya. Oğlum niye kaçıyorsunuz? Elimde DBS vardı. Hayır böyle şey geliyordu. Gel girek gel girek yaptı, ondan sonra kaçtı. Ne güzel girecektim ben ona ya. Kaçtı. <laughs> O aga bir şey değil mi? Bak üstünüze bir araba gelirse direkt girip yan koltuğa geçip inin vurun bak. Tık bedava bir kill. Bu taktiği deneyin aga. Artık yani araba fightlarından korkmayın. Öyle kolay kolay araba fightlarından da eskisi gibi eksi yemezsiniz. Yani çünkü o adam 2 saat çok yaşayacak, tamam mı? O beklemiyor öyle şeyler. Ama siz şu an bu taktiği öğrendiniz. Yapın abi. Ben her seferinde yapıyorum valla. Benim üstüme araba geldi mi oynuyorum. Şuradan aga şu bombaları alalım. Bombamız yok. Başka ne eksiğimiz var diye bakıyorum. 10 lira para var. Ağrı kesicimiz yok. Çantayı aslında ağrı kesicilere doldurmak istemiyorum da. Bir bomba daha alayım. Şöyle bir şey yapayım aga. Azıcık bandaj mı bassam yok. Tamam tamam okey. Aynen güzel. Şu enerji içeceğinde hiç ağrı kesici. Şunu da al hadi gidelim. Abi şu an lootum 10 numara, alan birazcık vuruyor. Yani sebebi artık bu alan kapandığında kit alanı olacak. O yüzden ben yavaştan şu bandajları basa basa alanıma gireyim. Çünkü bu alan öldüren alan. 15 kişi var. Böyle alanda güzel tatlı bir yer bulursam alacağım. Bulamazsam sağlık olsun, bakalım ne yapacağız bilmiyorum ama yine bize bir win lazım. Win alırsak gene 10-11 puan bir şey verir. İşimize yarar. Hani win almayınca oyun zaten puan vermiyor. Bunu artık ben size söylemekten yoruldum. O yüzden artık bundan sonraki videolarda söylemeyeceğim. Kısaca ve özetle ne yaparsam yapayım win almadığım sürece oyun bana 1, 2, 5 puan falan veriyor. Yani o da hiçbir işe yaramıyor. Kısacası ne olursa olsun maç sonu tek amacımız win almak. O ağaca ben nasıl girmedim lan? Gireceğim sandıydım. Benim bu alanda bir yer almam gerekiyor. Yukarıdaki ev boşsa orayı alabilirim. Milletin elinde gene bombalar baya baya var. Yani biraz fazla bomba almış herhalde, bilmiyorum. Millet birbirini patlatıp duruyor, sol tarafta bakıyorum. Kanka bu sefer ben girmem. Normalde girerdim ama şu an giderim ölürüm, eksi 2 yerim, eksi 3 yerim, hiç gerek yok. Kardeşim kendi çapında takılsan olur mu? Bak yine beni kovalama. Bak beni kovalarsan seni buradan götürürüm. Bak şu yoldan götürürüm. Tamam mı? Sol taraftan geri getiririm. Kovalayacaksın mı beni? Gel. Gel gidelim kardeşim. Azıcık alan yeriz, bir şey olmaz. Gel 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 gel. Çaktırmadan şuradan bir döneyim ben de. Evet hiç çaktırmadım bence dönerken şu an. Adam beni kovalıyordu, kaybetti. Lan nereye gitti lan bu? Lan bu nereye gitti lan diyor şu an. Bundan sonra ben şey yapacağım. Buradayım diyeceğim adama. Aga solda. Aa bu gelmemiş ki oğlum, şuraya almış. Bir dakika ben ne yapacağım? 30 saniye dolanmamız lazım. Alan kapanınca kapandığı yerden bir yer alacağız aga. Bunun tek yolu bu. 25 saniye daha dolanacağım. Şu an ölsem kaç verir biliyor musunuz? Eksi 1, eksi 2. Bak eksi 1, eksi 2. Ne kadar çok puan değil mi? Evet. Biliyorum. Teşekkürler. Bu arada bu maç win alınca 10 puan verecek büyük ihtimalle, ben öyle hissettim. Normalde şu dağın şuralarında falan beklemeye beklerim de buralara pek güvenmedim. Böyle biri çıkıp vuracakmış gibi hissettiriyor.
Baksana. Çok tehlikeli bir yer. Aslında şöyle durabilirim ya. Bakayım bir alana. Gatka. Ha, Gatka. Ya 8 kişi var. Yanımda biri yoktur herhalde ya. Burada masum bir şekilde durayım abicim ben. Kimseye zararım yok. Ben sizi tanımıyorum. Siz beni tanımıyorsunuz. Danışmak da istemiyorum zaten. Boş verin. Alanın gelmesine 10 saniye var. Alan kapandığında eğer ki oyun inatla Gatka'ya verirse şu 3 evden birine çökeriz aga. Üçünde dolu olma ihtimali çok çok düşük yani. Ver kardeşim, kaç saniye? 40 saniye mi dolanacağız? Okey, 40 saniye kolay. Bu evin bu arada şeyi alana sağdaki dağı. Bak lan, sağdaki var. Ya yine alan vuruyor kanka. Orası alanda mı lan? Yarata. Oğlum benim can yok. Bandajlar hızlı kanka, hızlı. Hadi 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 hadi. Hadi kanka. Hayır aman diyeyim bak, kaza kurşunla ölmek istemiyorum, canım bayağı az. Oğlum o beni görmüş ya. Ben o görmedi diye şey yaptım, durdum sıktım da neyse. Aa, biri daha... Oğlum bak alana daha yeni girdin, arkamdan darama kardeşim benim. Benim şimdi alanda bir yer mi? Aa, tank var. Sen ne yapıyorsun kanka? Bak oğlum bir durun, taramayın ya. Ben sizi hiç tarıyor mu? Böyle şu diplerde yılan vardır, onları ezeceğim. Yılan. Hanimiş cici yılan, uslu yılan. Neredeymiş o yılanlar? Cici yılan, uslu yılan. Bak biri burada. Tıs yapıyor abisi. Arkamdan sıkacak. Abi orada yılan var abi. Çok tehlikeli abi. Valla arabanın depo full. Gezinmeye gezinirim de tek AMR mi? O ne kanka? Arabaya bir korsa var ya, hayatımız kayar. Şu traktörün altındakini ezebilir miyim acaba? Traktörün altındaki kaçmış oradan, bak başka yere geçmiş. Nereye girmiş bak. Kanka sen hala orada mısın? Hop. Benim arabanın canı bayağı az. Elime DBS almam lazım bir dakika. Oğlum AMR'ye tek yer miyim lan? Yemem değil mi? Bu canlı. Bu AVM tamam. O onda sıkıntı yok. AMR'ye gelmesin de. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, nasıl oynayacağım? Bak çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Ha vallahi yedi o.
Tamam, güzel. Bir can. Nereden sıkıyorsun dayı? Kanka nereden sıkıyor bu çocuk? Kanka bilmiyorum ki nereden sıkıyor. Bir dakika. Alma vaktim var. Neredesin sen? Seni gidi yılan. Bak lan yerine yat. Güzel. Tertemiz. 9 leş win. Maç sonu aga nasıl hayatta kaldık vallahi ben de bilmiyorum. Ama bak bir şey diyeyim mi bugün? Şu an çok mutluyum lan. İlk denememde video çıkarttım biliyor musunuz? Vallahi bak ilk defa tek denemede tek seferde video çıkarttım. Bak tek sefer tek denemede, yani bayağıdır bunu yapamıyordum. Şu an bir hoşuma gitti yani.
Victory belongs to us.
9 leş win. Agalar sizce kaç puan verir? Tahminleri alayım. Sıralama büyük ihtimalle 9'du. Gene 7, 8, 9 biliyorsunuz ben oralarda takılıyorum. Ama bu sefer artık 5'e geçeceğim yani, yeter geçelim. Tahminimce 12 puan diyorum. Var mı arttıran azaltan süresi? Bak 15'ten yukarı söylemeyin. Öyle bir dünya yok, vermez. Verirse de şaşırırım. Sonuçlar dedim abi. 14 puan. Eyvallah. Eyvallah yiğidim. Eyvallah. <laughs> Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Mutluluğum zaten belli yani tekte çıkartmamdan. Ferdi kaçtı. Bay bay.